Selam çiçeklerim. Evet, bugün baldimizin on beşinci günü. Evet, on beşinci günü de devirdik. Bu da bitkilerimizde on beşinci gün şey gibi, e, düşünün, e, kefeni yırtmak gibi bir şey. <laughs> Evet, bunlar da kefeni yırttı. Gördüğün gibi gayet canlı ve diriler. E, bugün de bir sulama yapıyorum. Çünkü toprağım çok kuru. Adana'nın havası biraz dengesiz gidiyor. Kış ayındayız ama bir güneşimiz oluyor, bir yağmurumuz oluyor. Böyle olduğu için bir güzel bu şekilde kuruduysa fazla, o yüzden sulamasını dengelersin sen de. İşte bu şekilde. İşte yapılacak şeyler bu kadar. Hiç seni yormuyor, üzmüyor. Bu kadardı. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.